Ee, Sportman bir şey söyle acilen. Çabuk, Ornn'dan geri kalamam.
<chuckles> Ya kalsın. Çok eziksin yeter.
Hayır ya, sportmenlikte herifin önüne geçmem lazım ya.
Tamam, yeterince eziksin. Hayır abi, good luck have fun.
Anlaşıldı. Madem sportmenlikte önüne geçemiyorum, bir kill alayım da ez yazayım direkt. Toksiklikte öne geçeyim.
Ya mesela
Bile.
Hayır, sesi kesersin.
Flash.
Beni gör, geldim. Buraya bak. Beni gör.
Tamam.
I'm coming for you little fish man.
Devam abi. Flash attı. Güzel. Bir patlatmaya öldürürüz gibi duruyor herifi. Ne? Güzel güzel. Oo, öldüm ben. Evet. Var mı bana yardım? Çok güzel. Burada bu Ornn'u bir daha keseriz ha. Oy oy öldün. Tertemiz. Aga. Blue'yu boş ver de gel şuna girelim. Çok güzel flash. Devam abi. Yok, bizim Syndra'dan bir halt olmaz gibi duruyor.
Öldüm burada. Ben öldüm mü? Hı. Ah, tertemiz. Gitmeyeceğim, ileri gideceğim. Abi biliyor. She knows. She knows. Uh-oh. Abi daha niye kule altına kaçıyorsun ki yani Kate'cim? Tertemiz ya. Çok güzel. Tebrik ediyorum Brand'i. Oo, burada hepimiz ölüyüz. Oy oy oy. Ya bana gelecekler şey size gelecekler. Bana gelmezlerse ben kule açacağım. Tamam, hepsi bende. Hatta ben buradan kaçarım. Şu stacklerimi alayım da. Ay senin gibi Lulu'nun. Hadi. Aa, kaç ulti yediğim belli değil ya. Budur. Seni falan mı düşünüyorsun ki? Ya yani bu kadar kişi gelirse bir zahmet de al. Ben oyunu bitiririm burada. Benim bu inhiyi açmam lazım ya.
Uh! İniyi açtık. İki stack Heartsteel aldık ve de ölmeden çıktık. Çok iyi. Hepsi bende. Bunlar beni öldüremez de ben yine de bir şekilde az da olsa oyalamaya çalışacağım.
<laughs> I'm in danger.
Oğlum on saniye tutsanız onları. Aa ölmeyin ama. Ölmemek çok önemli. Bak. Sion yeter mi? Ya benim sayemde oyunu alacağız. Bak Sion şu an yetti bak. Bak Sion şu an yetti bak. Ha Baron başlarım diyorsanız ben direkt bitirebilirim. Baron'u alın. Şu an Ezreal yardım istiyor. Tek başına hiçbir şey yapamaz bu Ez bana. Abi ne yapıyor şunlar şu an bunlar, ben onu anlamış değilim yani. Beni cidden alabileceklerini falan sanıyorlar. Abi yeter, her yeteneklerini atmasınlar ya. İkisi de flash'ını attı ya. Aç, aç ini. Gitmişken top inisini de aç. Abi yani Aurelion çok vuruyor ya.
Ay senin. Tamam bitti bitti, ben bu oyunu bitirdim. Şurada şu anda benim teleportluk şeyim var. Çıkması lazım. Şu an çıkmazsa kaybedeceğiz. Abi verdik ya. Abi gir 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 Kerem, gir gir ona gir ona. Abi T P geldi işte, ben bundan bahsediyorum. Yani tutmuyorlar ki.
Oh, look at the cleanse, look at the moves. Faker, what was that?
E E E <laughs> Yani bir ve dokuz sevgili arkadaşlar. Takımda A F K varmış. Brand size Sion satıyor. T F'lere gelmiyor. Artık T F'lere gelmen lazım diyormuş. Umurumda olmaz. Yani <clears throat> diyecek bir şey var mı? Yok. Hasarları görüyoruz. Kulelere verilen hasarlara bir bakalım. Kulelere toplam hasar. <clears throat> Yani oğlum sen nasıl sıfır vurdun ya Kerem Kule'ye? Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herhalde uzun zamandır gördüğünüz en bir ve dokuz oyundu. Abone de olursanız sevinirim. İyi günler diliyorum.